Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Vatandaşın alım gücü şu anda Türkiye'nin ekonomisinin pahalı olmasından dolayı vatandaş alım gücü çok zor durumda. Çünkü 10 bin lira şu anda maaş alıyor adam. 15 bin lira alan da var, 20 bin lira alan da var. Kirada oturan insanlar o aldığı 10 bin lira kiralar olmuş en az 10 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira. Yani vatandaşın alım gücünü kiralar geçmiş. Onun dışında da bir kilo et olmuş 700 lira, 500 lira. Kıyma ya 450'den aşağı kıyma yok. Vatandaşın yediği peyniridir, zeytinidir. 250'den, 300'den, 200 liradan aşağı gıda maddesi alamıyor. Pazarlara gidiyorsun, bir meyve alacaksın 70 lira, 80 lira, 100 lira, 150 lira meyvesine göre. Yani sebze desen aynı o vaziyette. Halen devam ediyor, öyle devam ediyor vatandaşın alım güçleri. Vatandaşın alım gücünü biraz da bu gelen mülteciler, gelen konuklar, yabancılar daha da yani ülkede ekonomiyi şey ettiler yani çoğalttılar yani. Alım gücü hani 80 milyon, 85 milyondu, şu anda 110 milyona falan çıkmış ülkenin ülke kaldıramıyor yani. Yabancılar dahil ev kiraları desen almış gitmiş. Vatandaş ev bulamıyor. Şu anda oturacak gün haftalarca, aylarca ev arıyorlar. Ev bulamıyorlar. Aldığı parayla da adam istiyor ki 5 bine, 6 bine, 7 bine, 8 bine ev tutsun. Yok, 10 bin liradan aşağı ev filan da yok yani.
Peki şunu da sormuş olayım. Bazı emekli vatandaşlarla karşılaşıyoruz. 10 bin lira emekli maaşı alıyorum ama çok şükür ben geçiniyorum diyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz.
O vatandaşın tıkırı yerindedir. Tuzu da kurudur. Bir yerlerden ya kiralar alıyor, bir yerlerden veyahut da o vatandaşa paralar geliyor. Bir takım paralar geliyor. Onunla veyahut da çocukları filan bir yerlerde çalışıyor. Yardımcı oluyor da ondan o geçimi iyi oluyor yani o vatandaşın. Yoksa ben de emekliyim ben. Ben de zor geçiniyorum. Elektrik, sudur, telefondur. Herhangi bir yere gittiğin zaman taşıt şeyindir. Evinin ihtiyaçları filan zor zor yani yetiştiriyoruz yani. Ben de emekliyim yani. Bir de kira da vermiyorum yani. Kendi evim de var. Ben zor yetişiyorum yani.
Peki insanlarda bir şükürsüzlük olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü bu tarz söylemlerle de sık sık karşılaşıyoruz.
İnsanlarda şükürsüzlük, geçinemediği için tabii ki bu adam bir an önce diyor ki devlet bana iyi kötü bir maaş versin ki Ben o parayla geçineyim yani. Geçinemediği için ki o şükürsüzlüğü şey yapıyor yani vatandaş ciyaklıyor yani, bağırıyor, çağırıyor. Bir an önce aylıklarımız düzelsin, maaşlarımız düzelsin, daha iyi maaş alalım, daha iyi geçim sağlayalım diyor vatandaş yani. Vatandaş ne yapsın yani? Pazara gidiyor. Eskiden 100 lirayla, 150 lirayla, 200 lirayla pazar işini görüyordun. Şimdi 1000 lirayla, 1500 liraya evin tam ihtiyacını alamıyorsun. Getiremiyorsun yani. Vatandaş ne yapsın yani? 10 bin lirayla ne yapacak? 10 bin lirayla bir de çocuk okutuyor. Okula giden var, hastanesi var, gidip geliyor. İlaç parası kesilmesi var. Yüzde kaçını ödemesi var. Vatandaş ancak bunları yetişemiyor ki bunlara ya.
Yani siz özellikle emekli maaşlarının artırılması ile ilgili bir beklenti içerisindesiniz.
Tabii ki ben istiyorum, benim maaşım bugün kendi maaşları emekliye %100 zam verdi. En düşük maaşına %100 zam verdi. Ben memur emeklisiyim. Bizlere bir şey vermedi mesela. Emeklisine vermedi. %25 o zaman bize bir zam verdi. Şu anda ben devlet memurunun ikinci derecesinden emekliyim. Benim aldığım elime 16 bin lira maaş geçiyor elime. Yani 16 bin lirayla ben yine hadi neyse kiram da yoktu. İyi şey yapıyorum, biraz daha geç iyi. Çok insana göre biraz geçimim iyi. Ama ya 10 bin lira alıp da kirada oturan insan, iki tane bebe okutan insan ne yapsın yani? Soruyorum ben size. Ben de size soruyorum, ne yapsın? Sen bana soruyorsun da ben de soruyorum, bizi yöneticilere soruyorum yani. Ellerini vicdanlarına koysunlar, bir çıksınlar, pazarları gelsinler, mağazaları gelsinler, okulları gelsinler, bir vatandaşın içine karışsınlar. Vatandaş ne yapıyor, ne ediyor, alım gücü nasıl, nasıl geçiniyor, nasıl ediyor bir baksınlar yani. Bunlar yani gidiyorsun mesela bugün diyelim ki bir markete gidiyorum. Deterjan almış başını gitmiş. Hiçbir şeyi aldığın gibi bugün aldığın yarın yok. Ben emekliyim. Bak ben kendimden şey söylüyorum. Market market geziyorum. Nerede uygun varsa onları alıyorum. Onları getiriyorum yani. Evimde onları kullanıyorum. Ben de isterim en güzel şeyleri kullanmayı, deterjanın en iyisini, ondan sonra kasaba gidip de en güzel şeyi, balıkçıya gidip de en güzel balıkları alıp getirip çoluğum çocuğum kendim yemek isterim. Biz bunları görmüyoruz yani. Yani Kurban Bayramı'nda et kesiliyorsa, eğer kestikse yiyoruz et. Kesmedikse komşu veriyorsa onlarla geçim yiyoruz yani. Et yiyoruz yani. Karnımız doyacısına yani. Onun dışında Zor yani. Geçimimiz zor.
Eklemek istedikleriniz var mı peki?
Ben de bu kadar. Yani ekleyeceğim de bu kadar, söyleyeceklerim de bu kadar. Ha, söyleyeceklerim başımızdaki büyüklerimiz bir an önce bu vatandaşın bu çaresizliğine filan eğilsinler. Adamlar ev bulamıyorlar. Adamlar kiralık ev bulamıyor. Evler fırladı gitti. 3 milyon, 4 milyon, 10 milyon. Bu vatandaş 10 bin lirayla nasıl alacak ev alacak? Nasıl oturacak bu vatandaş? Gelmiş şimdi yabancılar doldu bu ülkemize. Yabancıların istedikleri yerde istedikleri gibi evlerini tutuyorlar. İstedikleri yerde işlere giriyorlar. Ne bileyim hepsi şeyler onların yüzünden bütün şeyler fırladı gitti yani ülkede yani. Yükseldi yani. Ekonomi yükseldi gitti. Vatandaş halen yerinde sayıyor. Halen iyi iyi diyor diyenler vardı. İyi diyenlere ben bir şey diyemiyorum. Artık onların vicdanına bırakıyorum yani. Ama başımızdaki büyüklerimiz bir an önce bu vatandaşların bu çaresizliğine, bu alım güçlüğüne bir an önce eğilsinler yani. Benim söyleyeceğim bu kadar. Allah devletimize, milletimize zaval vermesin. Bayrağımızı her zaman yüksek etsin. Her zaman ülkemizin bayrağımız, milletimiz, sancağımız yüksek olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çok çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun.